Ah sikeyim ya. Of. Ya yok, A B S kilitledi abi ya. Ben iyiyim, senin arabaya girdim ya. İstersen ileride bir sağa çek.
Bir şey olmaz ya.
Yo yo, bir sağa çek, arabaya girdim çünkü.
He tamam ya.
Ondan. <laughs> Hay amına koyayım ya.
Ben öndekini görmedim çünkü ani fren yaptım.
Evet abi, ben de A B S kilitleyince direkt girdim ya.
Canın sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Ee, istersen sigorta tutalım.
Yok ya, senlik bir şey yoksa benlik bir şey yok. Zaten hiçbir çizik yok içinde, değiştireceğiz yakında.
Emin misin?
Uğra uğraşmayalım bir şey, uğraşmayalım.
Öyle mi abi? <laughs> Yani şaşırdım çünkü baya kötü gözüküyor abi, emin misin?
Eminim eminim, merak etme.
Yoksa bende zaten koruma demiri var yani. Bende bir şey yok.
Demirle girdi değil mi?
Demirle girdiği için.
O yapacak bir şey yok ya. Ah düzeldi.
Aha öyle. <laughs> E, İsim neydi abi?
Özgür.
Emir, memnun oldum abi. Allah'a emanet.
Tamam ben de emin oldum. Yok boş ver, ne olacak? Araba gider geçer canı, canı.
Ya abi lastikleri değişti değişti ondan da şey oluyor ya. Yerde biraz toz herhalde.
Ha, canımıza bir şey olmasın oğlum, ne olacak?
Ondan.
Siker arabasının şeyi.
<laughs> Eyvallah abi, cansın. Allah'a emanet. Lan ne insanlar var ya.